Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak oyunu Elazığ Ortaokulu'nda kullandı.
Hadi abi, hadi abi. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hayırlı olur arkadaşlar.
bin iki yüz seksen beş numaralı sandıkta oyunu kullanan Koçak, bu seçim vatandaş iradesinin yönetime daha çok yansıdığı bir seçim olacak dedi.
Cumhuriyet tarihinde bir ilk olduğunu e, hemen hemen herkes söyledi. Hakikaten öyle önemli bir e, seçim yaşıyoruz. Halkın iradesinin sandığa yansıdığı diye bir laf söylenir. Bu doğru değil. Halkın iradesinin aslında yönetime yansıdığı e, olaylardır seçimler. E, bunda da halkın iradesi en üst seviyede e, devletin yönetimine yansımış, yansımış olacak. Halkın seçerek iş başına getirdiği herkese e, sonuna kadar sahip çıktığını e, hepimiz görüyoruz. Ve e, seçilen her kişinin vatandaşa daha çok hesap verdiğini hepimiz biliyoruz. Bu anlamda Cumhuriyet tarihinde sizin de söylediğiniz gibi bir ilk, e, vatandaş iradesinin yönetime e, daha çok yansıdığı e, bir seçim olacak. Daha da çok yansıdığı bir seçim olacak. E, bundan sonrası bundan önceki gibi e, olmayacak. Yani Cumhurbaşkanı'nın doğrudan vatandaş tarafından seçildiği e, ve doğrudan vatandaşın rol aldığı e, bir dönemi yaşayacağız. E, milletimiz için e, ve tüm insanlık için hayırlı sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum.
Sayın Valim, sakin geçiyor. Ee, herhangi bir asayiş sıkıntısı yok.
Evet.
Herhalde öyle devam edecek. Birkaç saat kaldı oyların bitmesine.
Evet. Ee, mahalli idare seçimlerini yakın zamanda yaşadık. Ee, onda olduğu gibi e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de e, Elazığ halkı son derece sağduyulu, vatandaşlık e, bilinciyle hareket eden ve bunun gereklerini yerine getiren e, bir halktır. Her zaman söylüyorum. E, böyle bir vilayette e, valilik yapmaktan e, Elazığlılardan gurur duyuyorum. Bunda da bu e, tavrı gösterdiler. Bu zamana kadar en ufak bir e, problem olmadan seçimler devam ediyor. Vatandaşımız sizin de gördüğünüz gibi yoğun olarak e, kendi seçeceği Cumhurbaşkanı'na sahip çıkarak gelip oyunu kullanıyor. E, iradesine sahip çıkıyor, yönetimde söz sahibi olmaya sahip çıkıyor. Ben bütün vatandaşlarıma, e, Elazığlı kardeşlerime e, teşekkür ediyorum gösterdikleri ilgiden dolayı. Seçimden önce de söylemiştim. E, seçimler önemli, iradelerine sahip çıksınlar e, diye e, bizim söylememiz e, gerekmez. Vatandaşımız zaten e, sahip çıkıyor. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Kalan sürede de inşallah e, bir sıkıntı yaşamadan seçimleri e, sonuçlandıracağız. Elazığ kendine yakışanı e, yaptı ve bundan sonra da yapacak inşallah.